Pervari'den beni yazarlık semineri için çağırdıklarında önce oraya gitmeye çekindim. Fakat sonra bu benim için bir görevdir deyip uçakla Batman'a, ardından beni karşılamaya gelen öğretmen arkadaşlarla beraber Siirt Pervari'ye ulaştım. Dört günlük yazarlık seminerinin sonunda piknik alanında buluştuk çocuk yazarlarla. Bunlar Pervari'nin zeki ve okuyup yazan pırlanta çocuklarıydı. Işıktı, renkti, rehberdi, ümitti bu çocuklar. Orada bir bankta otururken bir küçük kız daha beşinci sınıfta uça ese bana geliyordu elindeki yazılarla. Öğretmenim, benim yazılarıma bakabilir misin? Nasıl olmuş yazdıklarım? Zehra'nın yüzünde yazmanın nişanesi bir şevk ve neşe vardı. O yüz, elindeki kağıtlar yazan kim olursa olsun farklı olacağını resmediyordu. Hele hele fıtri bir masumiyeti taşıyan çocukların yazdıklarının daha da etkileyici olduğunu gösteriyordu. Hepsi ayrı güzel, ayrı şevk ve ideal ufkundaydı. Hiçbiri diğerinden ayrılmamız mümkün değildi. Yazınca başkalaşıyor, güzelleşiyor, farklı vasıflara bürünüyorlardı. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden masum, hepsi birbirinden kabiliyetli çocuk yazarlardı bunlar. Demire su verilince nasıl çelikleşiyor? Başlarındaki öğretmenlerin gayretiyle onlar da farklı bir kimlik alıyor. Hayata farklı bakıyorlar. Okuyor, yazıyorlardı. Dünyanın en güzel uğraşını yapıyorlardı bu çocuklar. Yaşları on ile on beş arasında çocuklardan dört günlük çalışmamızın sonucu bir demet yaptık ve yazılarını bir kitapta sunduk okumak isteyen herkese. Bu çalışmanın öncesi fedakar öğretmenlerinin gece gündüz demeden gayreti, dağların ortasında balı ve fıstığıyla meşhur, çam fıstığıyla meşhur, bu küçük yerde ne yemişlerin yetiştiğini gösteriyor bu gayret, bu çalışma. Hepsi binlerce çiçekten alınmış bal tadında.
yüz yirmi kadar çocuk bütün oradakilerden ayrılıyordu. Yazıya talip oluyor, yazarken okuyor, okurken yazıyor. SODES kapsamında üretilen bu mahsul, meyve, dünyada meyvelerin en tatlısı, en muhteşemi oluyor. Fikir alıp fikir satıyorlar, düşüncelerini sunuyorlar diğer insanlara. Biz de varız diyorlar. Arkalarındaki çocuklara da örnek oluyorlar. Bizim de bunda katkımız varsa şükrediyoruz Yaradan'a. Nazım bir şiirinde dünyayı verelim çocuklara hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim diyor. Ve şairin sonunda da asıl diyeceğini diyor. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler. Zorla değil, güzellikle, düşüncelerini ve ürettikleriyle alacaklar. Bilhassa yazdıklarıyla belki de kim bilir, Pervari'den çıkacak bu yükseliş. Pervari'de bu ölümsüz ağaç dikildi. Kitap çalışmasına girildiği, bu projeye adım atıldığı andan itibaren emeği geçen herkese elinde üç beş sayfa yazı uça ese koşturmaya başladığı günden beri bu sonsuzluğun, maveranın, bu kurtuluşun bir korunağı içine girdi ve çalışmalarıyla ürettiler. Ürettiklerini başkalarına katıksız sunmanın hazını yaşadılar. Karşılıksız çalışması gibi kutluyorum bu karşılıksız çalışmaları. Sadece bir ideal uğruna yapılan bu çalışmaları kutluyorum. Dağların arasından çıkan bu yıldızları, onları hiçbir şeye değişmem. Demek ki gayretle dağların aralarından bal süzülebiliyormuş. Demek ki en umulmaz, ihmal edilmiş bir toprak bile meyve, oğul verebiliyormuş. Bu projenin mimarı Abdüselam Acar'ı, Ercan Sayın'ı, gayret ve öğretmenlerini, gayret eden öğretmenlerini, Onları maddi manevi destekleyen devlet erkanı Kaymakam Hakan Şeker'i, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Sadık Bey'i gönülden kutluyorum. Bir de bu kitabın basılmasına yardımcı olan yine Yükseliş Yayınları'nı. Dağların arasında nasıl bir su kaynağı çıkarmışlar ki beni kendilerine hayran ettiler. Bu kaynağı bulan çocuklar bu kaynağı bala dönüştürdüler. Onlara harcadığımız her şeyin karşılığını misliyle aldık. Selam size çocuklar. Sizlerin önünde şapka çıkarıyor ve saygıyla eğiliyorum. Hayatımda unutamayacağım bir zaman dilimi yaşattınız bana. Ümit verdiniz yazılarınızla, masumiyet aşıladınız. Sizin bundan sonra kötü ve çirkin olmanız mümkün değil. Olamazsınız bir kere. Sonsuzluğu tattınız. Keşke yurdumun her yerinde sizi örnek alsalar da sizin gibi ölümsüz ağaçları çoğaltsalar. Ülkemizin baştan başa yeşerecek o zaman. Büyükler de kendilerine düşen görevi yapmış olacaklar.